Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Rengi ile dikkat çeken sebzelerden biri olan pancarın rengi kadar faydaları da dikkat çekici. Vitamin ve mineral deposu olan kırmızı pancarın en önemli özelliklerinden biri bağışıklığı güçlendirmesidir. Bedenimizin bakteri ve virüslerden korunmasını sağlar. İşte sadece bunun için dahi tüketilmelidir. Çiğ ya da pişirilerek tüketilen pancarın çoğunlukla salatası yapılırken pancarı sevmeyenler için en güzel tercih ise turşu olarak tüketilebilmesidir. Kırmızı pancara rengini veren betalain yüksek oranda antioksidan içerir. Bu da bizi kalp hastalıklarına ve kansere karşı korur. Yapılan araştırmalarda pancarda bulunan nitratın damarları genişleterek kan dolaşımını kolaylaştırdığını ve tansiyonu düşürdüğünü göstermektedir. Pancarın en önemli diğer bir faydası da kansızlığa karşı olan müthiş etkisidir. Çünkü pancar doğal bir kan temizleyicidir. Kandaki toksinlerin, ağır metallerin atılmasına yardımcı olarak bir detoks etkisi gösterir. Karaciğer sağlığı için çok yararlıdır. Orta boy bir kırmızı pancar içerisindeki lif sayesinde bağırsak hareketlerini düzenleyerek kabızlık, hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlar önlenebilir. Beyin sağlığı için müthiş yararlıdır. Yaşlanmaya bağlı unutkanlıkların önüne geçer. Özellikle demans için olumlu etki sağlar. Antioksidan içeriği nedeniyle göz sağlığı için çok faydalıdır. Yaşlanma karşıtı etkilere sahiptir. Bu kadar yararı olmasına rağmen şeker hastalarının, düşük tansiyona sahip kişilerin ve böbrek taşı olanların kırmızı pancarı ölçülü tüketmesi önerilmektedir. Fazla miktarda tüketildiğinde idrar yolu ve bağırsaklarda rahatsızlığa neden olabilir ve bazı kişilerde alerjik reaksiyonlar gösterebilmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.